Evet dostlarım, Bursa'da Panorama Müzesi'ndeyiz. Burası dünyanın en büyük panorama müzesiymiş. Adı da Fetih Müzesi. Bursa'ya geldiğinizde mutlaka gezmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Şimdi bir içeri bakacağız. Evet dostlarım, şu an Panorama Müzesi'nin içerisindeyiz. Ufak bir tur yapacağız. Bakalım neler var görelim. Evet dostlarım, şimdi de Panorama Müzesi'nin içerisindeyiz. Burası hem okulların tatil olmasından dolayı şu an çok kalabalık, hem de yapı olarak muazzam bir yer. Burada bin üç yüz yirmi altı yılında Bursa'nın nasıl fetholunduğu ile alakalı anlatımlar mevcut. Evet, görüyorsunuz. Buraya uğradığınız zaman detayları okuyarak anlayabilirsiniz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Evet dostlarım, bu müzede ayrıca Diriliş Ertuğrul dizisinin oyuncularının kıyafetleri sergileniyor. Birebir üzerlerine giymiş olduğu kıyafetler. İşte Ertuğrul Gazi'nin giymiş olduğu iki tane kostüm. Daha sonra şöyle gösterelim. Sol tarafta bayanların giymiş olduğu kıyafetler. Turgut Alp'in giymiş olduğu kıyafet. Bamsı Beyrek, o giymiş bunu. Bu da sevgili ilk kurucumuz Süleyman Şah'ın dizide giymiş olduğu kıyafet. Gerçekten güzel yapmışlar. Bunu kim yaptıysa ellerine sağlık. Burada da çeşitli börküler.